Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle damla çikolatalı bir kurabiye yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum. bir su bardağı pudra şekerim, iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağım, iki su bardağı un, kabartma tozu, vanilya, bir su bardağı buğday nişastam ve bir su bardağından biraz az damla çikolatam var. Biraz karanlık çıktı, şöyle göstereyim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kabımıza bir bardak pudra şekerimiz vardı. İçine iki yumurtamızı, bir bardak sıvı yağımızı alıyoruz. Mikserle bir dakika çırpıyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi içine bir bardak nişastamı, şöyle unumu kontrollü bir şekilde koyacağım. Burada iki su bardağı unum var. Şöyle birazını koyayım. Yani bazen yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre unun hepsini çekmeyebiliyor. Kabartma tozu, vanilyamı da koydum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Bunu da sanki çekecek gibi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kıvamlı bir hamur oldu. Çok katı olmayacak. Hani böyle elinize yapışıyormuş gibi olsa da e, yapışmıyor. E, şimdi çikolatalarımızı ilave edelim. Şu şekilde böyle mandalina büyüklüğün kadar şekil verip Bu kurabiyemizin bir özelliği de sıvı yağla yapıyorum arkadaşlar. İçinde hiç katı yağ yok. Gayet de güzel oluyor. E, hamuru biraz böyle e, yapışkan bir hamur olduğu için e, iki elime de eldiven giyemedim. E, çok yapışıyor gibi oluyor. Ama eldivensiz de olmuyor.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şimdi kurabiyelerimizi yüz yetmiş derece fırına sürüyorum. Ee, çok fazla pişmesine gerek yok. Altları hafif pembe olduğunda, e, alacağız. Çok kızarmayacak, hafif beyaz kalacak. Şimdi fırına sürüyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi şimdi şuradan gidelim, böyle çatlak çatlak çok güzel oldular. Biraz ışıktan böyle rengi şey gibi çıktı ama, e, bu kadar kızarık değil. Beyaz, gayet beyaz. Ha, şöyle yaparsam sanki daha güzel görünecekler. Evet. Biraz ışığın yansımasında. Yani oldukça beyaz renkleri. Şöyle yapsam. Evet. Evet arkadaşlar, tadı da çok güzel. Yapanların eline sağlık.